Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ben Black Lives Matter videosu çekiyorum ama kimsenin haberi yok yani şu anda videoda olduğumdan. Üf, açılmıyor, yenileyim. <laughs> Şimdi girince şey yazacağım. Durumuma. Nasıl görünüyorum yazacağım. Sosyal deney bu. Öyle. Bence bu sosyal deney bence gayet güzel oldu. Gayet güzel olacak da yani George Floyd için çektiğim bir video aklıma geldi. Öyle. Devam edelim. Evet. Bence aslında yakışmadı değil yani. Ten rengime. Evet. Bakın pembe pembe çok güzelim. <laughs> Nasıl görünüyorum? Diyeceğim şimdi durumuma açılsın, geliyorum. Açıldı. Şimdi şuraya yazayım. Nasıl görünüyorum? Şurayı boşluğu bir kapatalım. Şu kalbi sileceğim. Black Lives Matter boşluk. George Floyd. Heh. Nasıl olmuşum? Yeni tarzım. Herkes yazsın. Please. Düşüncelerinize merak ediyor. Şu herkes yazsın please'e küçük yazayım. Yeni tarzım. Yeni tarzım. Herkes yazsın. Please. Evet. Düşüncelerim. Herkes yazsın. Please, düşüncelerinizi merak ediyorum.
Herkes yazsın. Yani bu kadar olsun ya, boş ver. Ünlem koyalım iki tane. 3 oldu. Nasıl olmuşum? Yeni tarzım. Herkes yazsın please. Evet, bekliyorum. Bu kız mı yazmış? Kim bu? Evet, yazan var mı acaba? Öf. Kimse yazmadı. Aa. Ya. Video olduğunu anladım acaba? Ki Pizza tatlı bir kız. Teşekkür ederim düşüncelerini söylediğim için. Güzel düşünüyormuş. De beni de evet, sadece o yazdı galiba. Durumumuzu yenileyelim. Aa, kastı lanet olsun. Ve bence cidden kötü durmuyor yani. Güzel, hoş duruyor cidden. Yenileyelim şöyle. Aleykümselam. Öf. Bir dakika. Arkadaşlar geldim. Annem beni bir yere gönderdi lanet olsun. Bakalım. Aslında. <laughs> Düşüncelerin için teşekkür ederim. Anam yoruldum lan. Ha, bir yere gidip geldim. O sırada da sadece iki kişi mi yazdı? Delireceğim. Ay. Aslında bir fark yok. Bu kızı çok sevdim.
Evet, asla cidden kötü durmuyor ha. Evet. Hadi. Oğlum sadece iki kişi yazdı ya. Videonun içine etmeyin please. Üf, bir kere daha çekmek istemiyorum. Üf, terledim. Bu ne be? Hava öyle bir sıcak ki bugün. Yanıyorum. Canım pilav üstü kuru fasulye istiyor. Neyse. Evet. Gönül isterdi ki bu videoyu terasta çekeyim. Ama bu havada da terasa çıkılmaz. Transport nasıl olmuşum? Yeni tarzım. Öyle ama birkaç kişi yazsın bari. Hep gacı atıyorum. Her neyse bakalım. Yine harika. Aa, teşekkür ederim. Birazcık da sohbet odalarını gezmek istiyorum. Çok kasacak biliyorum. Kafeye gitmek istiyorum. Kafede söyleyelim. Hadi. Kızlar tuvaletinin odasında. <laughs> Niye gittin ki yani oraya, sebep? Prime kafe. Hadi. Var ya, MSP ekibi Black Lives Matter diye bir tema çıkarsa çok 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 şaşırırım. Ki çıkartmazlar bence yani. Evet, devam ediyoruz. Şimdi nasıl görünüyorum diyeceğim. Olmadı. Evet. Ay, gene iş yaptırıldım.
Kastı. Konuşmuyorlar. Başka bir yere gidelim. Sahile gidelim. Ay. Devam ediyoruz. Çok kasıyor. Ay. Ben göründüm. Evet, çok kasıyor. Her şey bir açılsın. Şöyle bir nasıl gönderelim. Nasıl? Evet. Bu odadan kaçalım. Bakalım özelden yazan olmuş mu? Aa, tatlı bir kız imza vermiş. Ay kız değil, erkek. Teşekkür ederim. Rengi boyayıp siyahilere. Ne? Anlamadım. Ne demiş? Şey diyeceğim, seni bilgilendirmek için asla ırkçılık yapmam. Böyle koyu tenli olmak birebir ırkçılık olmuş oluyor. Şu an ırkçılık gibi bir şey yapıyorsun. Çünkü insanlar eskiden ten renklerini koyu renge boyayıp siyahilerle dalga geçermiş. Yo, hayır. Video çekiyordum. Kasıyor.
Bunu bir kere daha güncelleyeceğim. Bayağı kasıyor. Yok hayır alamaz. Boom. Of, çok kasıyor ya. Açılsın geliyorum. 15 yıl sonra tekrar açıldı. Evet. Şöyle. Hadi. Çok kasıyor. Cidden çok kasıyor. Üf, 14 dakika oldu ya. Evet. Ha, gönderdim. Bayağı kasıyor yalnız. Teşekkür ederim. <clears throat> Hı. Sil. Dostum. Oldu. Teşekkür ederim. Teşekkür ettim. Bir MSP nasıl bu kadar kısabilir? Anlamıyorum. Üf. Neyse son bir kişi daha görüşünü söylesin.
Hadi. Çok kasıyor. Delireceğim. Zaten bu videodan sonra ten rengimi düzeltirim. Black Lives Matter ve George Floyd durumumda kalmaya devam edecek. Ben bu ten rengiyle durmayı düşünmüyorum. Yani bence güzel bir ten rengi. Sadece birazcık fazla kahverengiye kaçtı. Yani ten rengi değil. Ben birkaç tane dolaşıp başka bir ten rengi alırım. Koyu bir ten rengi alırım. Kastı. Geri gittim. Bence hoş duruyor tabii. Kötü durmuyor da. Başka bir ten rengi alacağım. Yine koyu olacak. Evet. Çok ısıyor. Ay. Bir kere bir kişi daha yazsın. Video bitireceğim. De kimse yazmıyor oğlum. Şurada dur. Hadi. Oğlum delireceğim. Heh. Oldu. Yazan var mı? Yenilemeyi düşünüyorum. Hı. Ay. Koyu. Olayım çok güzel gözüküyor. Kız cidden beğenmiş. Aa, olur. Evet, devam ediyorum. Kast. Yenileyeceğim. Çünkü bayağı kasıyor. Neyse. Evet. 99'da gelirim. Evet. 99. Ve açıldı.
En son videodayım yazacağım durumuma. Videodaydım. Yazan yazmayan herkese teşekkür ederim yazacağım. Evet, hadi. Ya bir oturamadım gitti ya. Oğlum rahat edemiyorum. Heh, oldu. Ne oldu? Hayır, bir daha yenilemek istemiyorum. Çok yavaş. Mecbur artık yenileyeceğim. 99'da geleceğim yine galiba. 99 olunca gelirim. Bye. 99 imza vermişlerdir. Bakalım yazan başka biri yok. Durumumuzu bir kere daha güncelleyeceğim. Çünkü son bir kişi daha yazdığımda videoyu kapatacağım. Öf. Evet, sürekli birisi geliyor. Kimse yazmıyor. Neyse biz de bunu açalım. Patlat. Üf. Neyse ben şey izleyeyim. Videodayım. Yazan yazmayan herkese teşekkür ederim yazacağım. Kastı. Evet.
Videodayım. Yazan ve yazmayan herkese teşekkürler. Evet. Oldu mu? Evet. Evet, bakın tepki veren. Her neyse arkadaşlar. Ne? Böyle merak ettiklerimin durum güncellemelerine bakarım hep. İmza veren mi lan? Hı? Hadi vereyim. Verdim. Ten rengine bir bakalım neler varmış elimizde. Evet. Selamünaleyküm. Aleyküm. Uuu, hadi. Bitince bu gözü kullanacağım. Ten rengine geri bakalım. Evet, bunu yapalım. Dudağımız var mı? Tatlı ama istemiyorum. Bu daha güzel. Şunu da kullanalım. Oldu. Tamam. Sağ ya. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim desteğiniz için. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.